Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, yirmi beşinci sözün üzerinde, yani e, bir Mucizat-ı Kur'aniye Risalesiyle ilgili olarak Kur'an'ın icazı konusunda, Kur'an'ın nasıl bir kitap olduğu, Kur'an nedir sorular üzerinde duracağız ve Kur'an'ın icazı konusunda bazı açıklamalardan sonra Kur'an'ın günümüze bakan, günümüz hak ve hukuklar noktasında özellikle sosyal e, husus, e, hususlarında beyan ettiği bazı meseleleri de açıklayıp buradaki sohbetimizi tamamlamak istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul leyin ictema'atil insu vel cinnu ala men ye'tu bimithli hada'l Kur'ani la ye'tune bimithlihi velev kana ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahu azim. Bu ayeti kerime İsra suresinin seksen sekizinci ayeti kerimesidir. Bu ayeti kerimede Rabbimiz şöyle beyan buyuruyor. De ki, andolsun eğer bu Kur'an'ın benzerini getirmek için insanlar ve cinler bir araya toplanıp toplanıp da hepsi birbirine yardımcı olsalar yine de onun benzerini getiremezler. Bir başka ayeti kerimelerde de onun benzerini değil, onun bir mislini bile getiremezler şeklinde açıklamalar var. Bu açıklamalar çerçevesi içerisinde Üstadımız e, Mucizat-ı Kur'aniye'nin özelliklerini belirtecektir. Mahzeni mucizat ve Mucizat-ı Kübra'yı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olan Kur'an-ı Hakîm'i Mucizül Beyan'ın hadsiz vücuhu icazından kırka yakın vücuhu icazı-i Arabi Risalem'de ve Arabi Risale-i Nur'da ve İşaret-ü İcaz namındaki tefsirlerimde ve geçen şu yirmi dört sözlerde işaretler etmişiz. Yani Kuran-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi olduğunu üstadımız Mahzen-i Mucizat ve Mucize-i Kübra-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam olarak e, belirtmektedir. Dolayısıyla Peygamberimizin en büyük mucizesidir Kuran-ı Kerim. Şimdi onlardan yalnız beş veçini bir derece beyan ve sair vücuhu içlerinde icmalen derc ederek ve bir mukaddeme ile onun tarif ve mahiyetine işaret edeceğiz. Mukaddeme. on üç cüzdür. Birinci cüz, Kur'an nedir? Nasıl? Tarifi nasıldır? El cevap, on dokuzuncu sözde beyan edildiği ve sair sözlerde ispat edildiği gibi Kur'an, Kur'an şu kitabı kebiri kainatın bir tercüme ezeliyesidir. Yani kainatı bize anlatan bir kitaptır. Şu ayatı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisidir. Yani kainatta her canlı kendi lisanıyla Allah'ı zikretmektedir ve Cenab-ı Hakk'ı anmaktadır. Cenab-ı Hakk'ı karşı olan görevlerini yapmaktadır ki bunu da Kuran-ı Kerim bize beyan buyuruyor. Ve şu alemi gayb ve şehadet kitabının müfessiridir. Yani şu anda yaşadığımız dünyanın ve görünmeyen ahiret alemi dediğimiz, gayb alemi dediğimiz alemlerinin de alemlerin açıklayıcısıdır, müfessiridir. Ve zeminde ve gökte gizli Esma-i İlahiye'nin manevi hazinelerinin keşşafıdır. Yani Kuran-ı Kerim yer, yeryüzünde ve gökte Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin isimlerinin manevi hazinelerini açıklayandır. Ve süturu hadisatın, hadiselerin satırlarının altında muzmer hakaikin miftahıdır. Yani hadiselerin satırlarının altında gizli olan hakikatlerin açıklayıcısıdır Kuran-ı Kerim. Ve alemi şehadetten, alemi şehadetten alemi gaybın lisanıdır. Ve şu alemi şehadet perdesi altında, arkasında olan alemi gayb cihetinden gelen iltifatatı, iltifatatı ebedi rahmaniye ve hitabatı ezeli sübhaniyenin hazinesi. Ve şu İslamiyet alemi manevisinin güneşi, temeli, hendesesidir.
Ve avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası, yani ahirete ait olan alemlerin cennet, cehennem, kabir ve sırat gibi ahirete ait olan ahirete ait olan birçok makamların ve mevkilerin açıklayıcısı, haritasıdır. Ve zat ve sıfat ve esma ve şuunu ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, burhanı katığı, tercümanı satığıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatı, sıfatları ve esması ile bu esmaların tecellileri, tecellilerinin açıkla, açıklayıcısıdır. Ve şu alemi insaniyetin mürebbisi, insanlık alemini terbiye edendir. Ve insaniyeti, insaniyeti kübra olan İslamiyet'in ma ve ziyasıdır. Yani insaniyeti kübra olan, büyük bir insaniyet olan e, İslamiyet'in suyudur ve e, ziyasıdır, ışığıdır. Ve nevi beşerin hikmeti hakikiyesi, beşerin hakiki hikmetlerini, hakiki hikmetlerini izah eden ve açıklayan kitaptır, Kuran-ı Kerim'dir. Ve insaniyeti saadete sevk eden hakaiki mürşidi ve hadisi, yani insanları dünya ve ahiret saadetine sevk eden, yönelten, yönlendiren e, hakiki bir mürşididir. E, onları irşad edendir. Onların e, mürebbidir, onların öğretmenidir, öğreticisidir. Ve insana hem bir kitabı şeriat, insanların nasıl ve ne şekilde hareket edeceğini öğreten bir kitabı şeriattır. Hem bir kitabı duadır. Onların Cenab-ı Hakk'ın nasıl dua edeceklerini öğreten bir kitaptır. Hem bir kitabı hikmettir. Kainatta meydana gelen olayların sebebini açıklayandır, hikmetini beyan edendir. Hem bir kitabı ubudiyettir. E, canlıların e, Allah'a nasıl ibadet edeceklerini, özellikle e, insanların nasıl Allah'a ibadet edeceklerini öğreten e, e, Hazreti Peygamber aracılığıyla öğretilmesine vesile olan bir kitaptır. Hem bir kitabı emir ve davettir. Yani insanların hangi şartlar altında İslam'ı yaşayacaklarını, Allah'ın emirlerini, neler olduğunu beyan edecek olan e, kitap Kuran-ı Kerim'dir. Hem bir kitabı zikir, yani Cenab-ı Hakk'ı tesbih hususunda neler olduğunu, nasıl zikredilmesi gerektiğini, Cenab-ı Hakk'ın nasıl anılması gerektiğini e, belirten bir kitaptır. Hem bir kitabı fikirdir. Aynı zamanda insanları düşünceye sevk eden, hikmetlerini araştırmaya sevk eden, yaratılış gaye ve amaçlarını amaçlarını araştırmaya sevk eden bir kitaptır.
Hem bütün insanın bütün hacatı maneviyesine, bütün hacatı manevi ihtiyaçlarına merci olacak çok kitapları tazammun eden tek cami bir kitab-ı mukaddestir. Yani daha önceki bütün kitab-ı mukaddeseleri, mukaddes kitapları ihtiva ettiği hususları beyan eden, efendim suhufların beyan ettiği esasları da içine toplayan bir kitaptır. Hem bütün evliya ve sıddıkîn ve urefa ariflerin ve muhakkikinin muhtelif meşreplerine ve ayrı ayrı mesleklerine her birindeki meşrebin meza, mezakına layık ve o meşrebi tenvir edecek ve her bir mesleğin mesakına muvafık ve onu tasvir edecek birer risale ibraz eden mukaddes bir kütüphane hükmünde bir kitabı semavidir. Semavi bir kitaptır. İkinci cüz ve tetimmeyi tarif, yani Kuran-ı Kerim'in biraz önce açıkladığımız e, tarifleri e, tamamlayan e, tarifler e, ayrıca yapılacaktır. Kur'an arşı, e, Kur'an arş-ı azamdan, yani Cenab-ı Hak'tan, ismi azamdan ve her ismin mertebeyi azamından geldiği için on ikinci sözde beyan ve işaret edildiği gibi Kur'an bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Yani Kuran-ı Kerim, Kuran-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın kelamı olması itibariyle Cenab-ı Hak da bütün alemlerin Rabbidir. Dolayısıyla Kuran-ı Kerim bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Allah'ın kitabıdır. Hem bütün mevcudatın ilahi unvanıyla Allah'ın fermanıdır. Cenab-ı Hakk'ın emridir. Hem bütün semavat ve arzın Halik'i namına bir hitaptır. Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın peygamberler aracılığıyla insanlara hitap ettiği bir e, kitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetin, cihetinde bir mükalemedir. Yani Cenab-ı Hak kullarının nasıl ve ne şekilde terbiye edeceği hususunda beyan ettiği, e, peygamberine bildirdiği bir e, mükalemedir. Hem saltanatı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın ezeli bir hutbesidir.
Yani gönderildiği andan kıyamet kopuncaya kadar devam edecek olan Cenab-ı Hakk'ın ezeli bir hutbesidir. Hem rahmeti vasiyayı muhita noktayı nazarında bir defteri iltifatatı rahmaniyedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın geniş ve muhit ve bol muhitinin, genişçe, büyükçe muhit, rahmetinin, geniş rahmeti e, rahmetinin noktayı nazarında bir defteri iltifatat Rabbaniyedir ki Rabbani Cenab-ı Hakk'ın iltifat defteridir. Hem uluhiyetin azameti, haşmeti, haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Kuran-ı Kerim'in bazı surelerin başında hurufu mukatta denilen ki Üstadımız bu yirmi beşinci sözde bunlardan da bahsedecektir. Hurufu mukatta denilen e, harflerden ibaret olan, formüle edilmiş olan e, kelimeler vardır. Dolayısıyla bu hurufu mukattanın manasını hiçbir müfessir bu noktada şu anlamı şudur şeklinde bir anlam ortaya koyamamışlardır. Ve bütün müfessirler Allahu alem bissavab, doğrusunu Allah bilir şeklinde e, bir takım izahlarda bulunmuşlardır. Yani o hurufu mukattalar o harfin, yani o surenin bir nevi e, formülü anlamındadır. Onun için Üstadımız burada biraz şifre bulunan bir muha, muhabere, muhabere mecmuasıdır diyor. Yani onlara şifre olarak e, onları e, vasıflandırıyor. Hem İsmi Azam'ın muhitinden nüzulüyle Cenab-ı Hakk'ın Arş-ı Azam'ın bütün muhatabına bakan ve teftiş eden hikmet peşen bir kitabı mukaddestir. Yani İsmi Azam'ın muhitinden nüzul eden, Cenab-ı Hakk'ın huzurundan, huzurundan nüzul eden e, ve İsmi Azam tabir edilen altı Ferdün, Hayyun, Kayyumun, Hakimun, Adlun, Kuddüs ismi, e, isimleri Cenab-ı Hakk'ın İsmi Azam olarak vasıflandırılmış İsmi Azam'dır. Ve şu sırdandır ki Kelamullah unvanı, Allah'ın kelamı unvanı kemali liyakatle Kur'an'a verilmiş ve daima da veriliyor. Yani kıyamet kopuncaya kadar da Kelamullah olarak Kuran-ı Kerim bu isimle anılacaktır. Kur'an'dan sonra sair enbiyanın kütüp ve suhufları derecesi gelir. Yani gönderilen semavi kitapları sıraladığımız zaman da birinci sırada Kuran-ı Kerim, ikinci sırada diğer üç tane semavi kitap yani Tevrat, İncil ve Zebur gelir. Üçüncü sırada da diğer suhuflar gelir.
Sair nihayetsiz kelam, kelimatı ilahiyenin ise bir kısmı dahi has bir itibarla, cüz'i bir unvan ile, hususi bir tecelli ile, cüz'i bir isim ile ve has bir rububiyet ile ve mahsus ile ve mahsus bir saltanat ile ve hususi bir rahmet ile zahir olan ilhamat suretinde bir mükalemedir. Melek ve beşer ve hayvanatı ilhamları külliyet ve hususiyet itibariyle çok muhteliftir. Bu Kuran-ı Kerim'in bu izahından sonra, bu tarifinden sonra Kuran-ı Kerim'in ya nazil olduğundan kıyamet kopuncaya kadarki olan süre içerisinde hükmünün baki olacağı da belirtilmiştir. Dolayısıyla Kuran-ı Kerim kıyamet kopuncaya kadarki bu süre içerisinde her geçen yıl, her geçen süre içerisinde Kuran-ı Kerim'in hükümleri ve anlamları değer kazanmaktadır. Onun için Üstadımız Kuran-ı Kerim'in şebabeti hususunda, gençliği hususunda da bir açıklaması var. Kur'an'ın şebabetidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeliye olarak umum asırlardaki umum tabakat-ı beşeriye birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Çünkü Kuran-ı Kerim belli bir zaman dilimi için gönderilmemiştir. Kuran-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gönderildiği tarihten itibaren ta kıyamet kopuncaya kadarki sürenin içine, tamamını içine aldığı için dolayısıyla her asırda Kuran-ı Kerim sanki yeni nazil oluyormuş gibi her asra bakan izahları var, açıklamaları var ve her asra bakan cepheleri var. Hem de öyle görülmüş ve görülüyor. Hatta efkarca, fikirlerce muhtelif ve istidatça mütebayin asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Her asrın ayrı ayrı gelişen teknolojik ölçüler içerisinde, teknolojik sınırlar içerisinde, izahlar içerisinde Kuran-ı Kerim o teknolojiye bakan yönüyle e, bir takım izahlar getirmektedir. Beşerin asar ve kanunları, beşerin yapmış olduğu kanunlar ve meydana getirdiği, yaptığı eserler beşer gibi ihtiyar oluyor.
Değişiyor, tebdil ediliyor. Tabi beşerin kanunları Kuran-ı Kerim gibi olamaz ve olmayacağını da Kuran-ı Kerim burada açıkça ortaya koymaktadır. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasihtir ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asrı hazır ve şu asrın ehli e, kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap hitabı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir. Ve ya ehlel kitap lafzı ya ehlel mektep manasını tazammun ediyor. Yani ey kitap ehli, ey e, tabi burada kitaptan maksat üstadımız mektep anlamını taşıdığı için ya ehlel mektep, yani e, mektep okul anlamındadır. Ya ey e, okula e, okul e, okula devam eden ve e, ilim sahibi olan insanlar manasını tazammun eder. Bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şehadetiyle ya ehlel kitap teâlev ilâ kelimetin sevayin beynena ve beynekum sayhasını alemlerin aktarına savunuyor. Yani bu ayeti kerimede Rabbimiz şöyle ifade buyuruyor. De ki ey kitap ehli olan Hristiyanlar ve Yahudiler, sizinle bizim aramızda müşterek, müşterek olan bir söze gelin ki o da Allah'ın kitabıdır, Allah'ın kelamıdır. Mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nevi beşerin ve belki cinnilerin de netice-i efkarları olan medeniyeti hazıra Kur'an'a karşı muaraza vaziyetini almıştır. İcazı Kur'an'la karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazacıya karşı icazı, e, icazı Kur'an'ı Kul leyn istema'atil insu vel cin ayetinin davasını ispat etmek için, yani bu ayeti kerimede Rabbimiz de ki andolsun insanlar ve cinler bir araya toplansalar Kuran-ı Kerim'in bir benzerini getirmek mümkün değildir. Çünkü bu ayetin tamamını Üstadımız yirmi beşinci sözün başında açıkça belirttiler.
Ayetinin davasını ispat etmek için medeniyetin muaraza suretiyle vaz ettiği esas, esasatı ve desatirini esasatı Kur'an'ı ile karşılaştıracağız. Birinci derecede birinci sözden ta yirmi beşinci söze kadar olan muvazeneler ve mizanlar ve o sözlerin hakikatleri ve başları olan ayetler iki kere iki dört eder derecesinde medeniyete hazıra, medeniyete karşı Kur'an'ın icazını ve e, galebesini ispat eder. İkinci derece, yani bu e, geçtiğimiz sözlerde, geçtiğimiz sözlerde e, Kuran-ı Kerim'in icazından e, Üstadımız bahsetme, bahsetmektedir. İkinci derece on ikinci sözden ispat edildiği gibi bir kısım düsturlarını hulasa etmektir. İşte medeniyeti hazıra, yani içinde bulunduğumuz medeniyet felsefesiyle hayatı içtimai beşeriyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Yani medeniyeti hazıra ile İslam'ın getirdiği medeniyet arasında bir takım bir takım farklar vardır. Bir takım esas, esaslar, esaslar vardır. Dolayısıyla medeniyeti hazıra noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Dayanak noktasını kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Hedefi de menfaatidir. Düsturu hayatı cidal, cidal tanır, mücadeleden ibarettir der. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet ve milli, e, menfi milliyet olarak bilir. Yani milliyetçilik olarak, menfi milliyetçilik olarak kabul eder. Gayesi hevesatı nefsaneyi tat, tatmin, yani nefsi arzularını tatmin ve hacatı beşeriyeyi tezyin etmek için bazı lehviyattır. Halbuki Kuran-ı Kerim'in getirdiği medeniyeti ise kuvvetin e, içimizde bulunduğumuz medeniyeti hazıranın, hazıranın esaslarının burada tahlili yapılmaktadır. Kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Yani e, kuvveti esas alırsanız o zaman ne olacaksınız? Başkasına hayat hakkı tanımayacaksınız. Menfaatin şe'ni, menfaati esas aldığınız zaman da bunun neticesi bir arzuyu, arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Arzuları tatmin etmek için karşısındaki bütün insanlara karşı zulmedecektir. Düsturu cidalin şe'ni çarpışmaktır. Mücadele etmektir, kavga etmektir, gürültü çıkarmaktır.
Unsuriyetin şe'ni, ırkçılığın şe'ni ise başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. Dolayısıyla çünkü e, kendi gayelerini gerçekleştirebilmek için ırkçılar ne yapacaktır? Başka ırka mensup olan insanları yok etmeye çalışacaktır. Çünkü kendi davasını ispat etmesi için. İşte şu medeniyetin şu düsturlarındandır ki bütün mehasiniyle beraber beşerin yüzde ancak yirmisine bir nevi sure saadet verip seksenini rahatsızlığa sefalet, e, sefalete atmıştır. Yani medeniyeti hazıra insanları huzura kavuşturamamıştır. Ve insanlara huzur temin edememiştir. Ancak yüzde yirmisini temin ederek yüzde seksenini de mahrum etmiştir. Ama hikmeti Kur'an'ı ise, Kur'an'ın getirmiş olduğu medeniyet düsturları ise noktayı istinadı kuvvet yerine hakkı kabul eder. Güçlü olan haklı değil, haklı olan güçlüdür prensibini getirmiştir. Gayede menfaat yerine fazilet ve rızayı ilahiye tutar, e, kabul eder. Yani gayesi, gayesi şahsi menfaatler değildir. Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır ve dolayısıyla faziletlerdir. Yani dürüstlüklerdir, ahlaktır, helal anlayıştır. Hayatta düsturu cidal yerine, cidal yerine düsturu taavünü esas alır. Yani dayanışmayı, teavünü, zekatı, sadakayı, yardımlaşmayı, yardımlaşmayı esas kabul eder. Cemaatlerin rabıtasında, rabıtalarında unsuriyet ve milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfı ve vatani kabul eder. Yani e, dini rabıtalar, kural, kurallar e, ve e, bunların hep her birisinin e, tavattun ettiği hususlardır. Gayatı, hevasatı nefsiyenin nameşru tecavüzüne set çekip ruhu maaliyata e, teşvik ve hissiyatı ulviyetini tatmin, tatmin etmektir. Ve insanı kemali insaniyeye sevk edip insan etmektir. Yani insana insan gibi muamele etme e, hususunu e, getirmektir. Dolayısıyla medeniyeti hazıra karşısında İslam'ın getirdiği medeniyet hazıra insanları huzura kavuşturamamıştır. İnsanları bir takım sıkıntılara sebebiyet vermiştir. Ama medeniyeti hazıra e, ortalığı güllük gülistanlığa çevirmek için, insanları huzur, huzura kavuşturmak için, emniyet içerisinde hayatlarını idame ettirebilmek için getirdiği bir sistemdir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.